Merhaba arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde İslam dininden önce Arap Yarımadası'nın konumu, Hazreti Muhammed'in hayatı, Hicret olayı, Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, Hendek Savaşı, Hudeybiye Savaşı ve Mekke'nin fethi konularını göreceğiz. Sevgili arkadaşlar, İslam dininden önce Arap Yarımadası'nın konumuna baktığımızda her kabilenin kendisine ait putları vardı. Kabileler putlara tapar, onlardan yardım diler, yağmur ister, zafer talep ederlerdi. Kız çocukları diri diri toprağa gömülürdü. İnsanlar arasında eşitlik yoktu ve köle ticareti yapılırdı. Ukaz adı verilen panayır düzenlenir, ticaret, eğlence ve şiir yarışmaları düzenlenirdi. Panayırın olduğu aylarda savaş yapılmazdı. Falcılık, büyücülük yaygın idi. Böyle bir ortamda Hazreti Muhammed tüm insanlara peygamber olarak gönderilmiştir. beş yüz yetmiş birde Mekke'de doğan peygamberimizin annesi Amine, babası Abdullah'tır. Doğmadan önce babasını, altı yaşında annesini, sekiz yaşında dedesini kaybetti. Bu yaştan sonra amcası Ebu Talib'in himayesinde yaşadı. yirmi beş yaşında Hazreti Hatice ile evlendi. altı yüz on yılında, yani kırk yaşında iken Hira mağarasında ilk vahiy ile peygamber oldu. Peygamberlik geldikten sonra Hazreti Muhammed bunu bütün insanlığa, Mekke'deki bütün insanlara anlatmaya çalıştı. Ancak Mekke'nin ileri gelenleri bunu kabul etmeyip Hazreti Muhammed'in söylediklerine inanmayıp baskı, Müslümanlara ve Hazreti Muhammed'e baskı yapmaya başladı. Bu olaydan sonra Hazreti Muhammed hicret olayı olarak tarihe geçecek olayı yaşadı. Yani hicret bir yerden başka bir yere göç etmektir ki Hazreti Muhammed bunu Mekke'den Medine'ye göç ederek ne yapmış oluyor? Sağlamış oluyor. Şimdi haritamıza baktığımızda arkadaşlar, Kabe'nin olduğu yerden direktmen ok yönlerinden Hazreti Muhammed gittiği yollar, hicrette gittiği yollar gösterilmiştir. Tabi burayı tercih etmesinin en büyük sebebi güvenli olmasıdır. Sevgili arkadaşlar, hicret olayının sonuçlarında ise İslamiyet'in yayılması için uygun bir ortam oluşuyor. Müslümanlarla Medineli Yahudi ve Hristiyanlarla Medine Sözleşmesi imzalanıyor. Hicri takvimin başlangıcı olarak kabul ediliyor hicret olayı. Site İslam Devleti dediğimiz devletler kurulmaya Hicretten sonra birçok olay gerçekleşiyor. Mekkeli Müslümanlar, Medineli Müslümanlar, Mekkeli müşrikler. Bunların içinde bizim bildiğimiz bir savaş dönemine giriliyor. Ki bu savaş döneminin içinde en başta Bedir Savaşı gelmektedir. altı yüz yirmi dört. Sebebine bakıldığında Müslümanların Kureyş kervanının yolunu keserek Mekke'de bıraktıkları malların zararlarını karşılamak istemeleri. Sonuçlarında ise Müslümanların kazandığı ilk zafer oluyor. Müslümanların kendilerine, kendilerine olan güvenleri artmış oluyor. Mekkeli esirlerden okuma yazma bilenler on tane Müslümana okuma yazma öğretmek karşılığında serbest bırakılacağı söyleniyor. Bu da yine Hazreti Muhammed'in okuma ve yazmaya vermiş olduğu önemi gösteriyor. Evet arkadaşlar, birinci savaş kısmı dediğimizde Bedir Savaşı'nı söylemiştik ki altı yüz yirmi dört yılındaydı. İkincisi ise Uhud Savaşı altı yüz yirmi beş yılında. Sebepleri ise Mekkelilerin Medi-, Bedir Savaşı'nın intikamını almak istemeleridir. Sonuçlarına baktığımızda Müslümanların ilk yenilgisidir. Hazreti Peygamber yaralanmıştır. Hazreti Peygamber'e itaatin önemi ortaya çıkmıştır. Yine bu savaşta, Uhud Savaşı'nda Hazreti Muhammed'in amcası olan Hazreti Hamza şehit edilmiştir. Evet arkadaşlar, savaş döneminde son savaşımız Hendek Savaşı altı yüz yirmi yedi. Sebepleri Mekkelilerin Müslümanları kesin olarak ortadan kaldırma is-, kaldırma istekleri. Sonuçlarına baktığımızda Müslümanların son müdafaa savaşıdır. Aklın ve savaş taktiğinin önemi anlaşılmıştır. İlk İslam hastanesi yine bu dönemde kurulmuştur. Hendek Savaşı'nda Müslümanlar savaşmayıp tamamen savunma ağırlıklı bir savaştır. Burada da, e, etrafın, şehrin etrafının hendek kuyularıyla kazılmasıyla gerçekleşen bir savaştır. Savaş dönemlerinden sonra artık Mekkelilerle Medineli Müslümanlar arasında bir anlaşma sağlanıyor. Bu anlaşmaya biz Hudeybiye Anlaşması diyoruz altı yüz yirmi sekiz yılında. Taraflar Mekkeli müşrikler, Medineli Müslümanlar. Önemli maddelerine baktığımızda her iki taraf birbiriyle on yıl savaşmayacak. Müslüman olup Medine'ye giden kişiler Medine'ye alınmayacak, Medine'den Mekke'ye gelenler ise geri verilmeyecek. Bu madde daha sonra kaldırılmıştır. Çünkü Medine'ye alınmayan Müslümanlar Mekke'ye dönmediler ve Mekke ile Medine arasında kalıp Mekke kervanlarını vurmaya başladılar. Önemi Mekkeliler Müslümanların varlığını bu şeyle kabul etmiş oldular.
Sevgili arkadaşlar, altı yüz yirmi sekiz yılında Hudeybiye Antlaşması'nın maddeleri ve bunların getirmiş olduğu yaptırımlara uymayan Mekkeli müşrikler daha sonra bu anlaşma metnindeki maddeleri bozmuşlardır. Bundan sonra Müslümanlar, e, bunu gerekçe gösterip Mekke'yi fethetmişlerdir altı yüz otuz yılında. Taraflar Mekkeliler ve Müslümanlar. Sebepleri Mekkeliler Müslümanlara karşı kuvvet toplamaya başlamışlardır. Sonuçlara baktığımızda Hazreti Muhammed Kabe'yi ziyaret ederek putları kırmıştır. Bütün Mekkeliler İslamiyet'i kabul ettiler. Mekke'nin fethi bütün Arabistan'ın fethini sağlayan önemli bir başlangıç oldu. Mekke'nin fethiyle İslam devleti kurulmuştur. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde İslam dininden önce Arap Yarımadası'nın konumu, Hazreti Muhammed'in hayatı, Hicret olayı, Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, Hendek Savaşı, Hudeybiye Antlaşması ve Mekke'nin fethi konularını öğrendik. Başka bir derste buluşmak üzere.